Evet arkadaşlar, üçüncü ve son deneyimize geçelim. Bu deneyimizde hortum oluşumunu gözlemleyeceğiz. Bu hortum oluşumunu gözlemlemek için malzemelerimiz su dolu şişemiz ve boş şişemiz ve bunları birbirine bantlamak için koli bandımız. Boş şişeyi su dolu şişenin üzerine çeviriyoruz ve dikkatli bir şekilde bantlıyoruz. Eğer bu olayı yapmakta zorlanırsanız bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Sıkı ve dikkatli bir şekilde bantlıyorum ki şişeyi çevirdiğimizde su dışarı sızmasın. Bir kere daha bantlıyorum. Ucunu bulabilirsem şöyle. Evet, düzeneğimizi hazırladık. Şimdi şişeyi çok hızlı bir şekilde ters çevireceğim ve birazcık sallayacağım. O zaman hortum oluşumunu göreceğiz inşallah. Çeviriyorum. Bakın şurada. Gördüğünüz gibi. Bir kere daha çeviriyorum. Evet, biraz su sızdırdı. Demek ki çok hızlı iyi bantlayamamışız. Sizin için bir kere daha çevireceğim ama bunun için bir kere bantlamak istiyorum. Tam net görmemiz için. Çünkü galiba suyu dışarı verdi. Şuradan bantlayayım ki. Şöyle bir kere daha çeviriyorum. İşte burada hortum oluşumunu daha net bir şekilde gözlemleyebildik. Biz burada aslında girdap oluşumunu gözlemledik. Girdaplarla hortumların oluşumu benzerlik gösterirler. Girdaplarda suyun hareketini gözlemlerken hortumlarda havanın hareketini gözlemleriz. Ülkemizde çok fazla hortuma rastlanmaz. Ülkemiz gördüğünüz gibi burada yer almaktadır. Şeytan Kulesi denen küçük hortumlar rastlanabilir aslında ülkemizde. Dünyada daha çok Amerika kıtasında ve Kuzey Amerika'da rastlanır hortumlara. Çok yıkıcı olurlar ve etrafındaki her şeyi yakıp yıkabilirler. Deneylerimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettimse affola. İyi günler.